Sen kaçsın lan?
Ben elli beş. Niye açıldı lan o?
Ulan adamı bile şey ismi Cessa S otuz iki, ben <laughs> Isparta zannettim.
Evet, Isparta zaten.
<laughs> Faruk otuz iki. Ispartalısınız. İyi mi?
Aa, tanıdık çıktı abi. Faruk abi. <laughs> Duydun mu?
Kim?
Ispartalı zannettim diyor. Sesi gelmiyor mu adamların sana?
Bilmiyorum ki.
Hı, konuştular. Dur bakalım. Bizim diğer arkadaş, yani diğer ekipteki olan.
Vay be, güzel tesadüf. Neresinden?
Merkez.
Ben de merkezim.
Hangi mahalle?
Doğancı.
Ben de Sidre'de oturuyorum.
İyi. Vay be. Güzel denk geldi.
Kaç yaşındasın?
on yedi.
Biz de yirmi yedi. Bir de otuz yedi. Bir de otuz yedi.
Güzel.
Ulan ne oluyor?
<laughs> Allah. Hop, adam bıçakladım. Üzerine bıçakla uçtum adamın.
Can Bey. Can Bey sesin geliyor mu?
Dur birazdan gel.
Geldim ben.
Gıyasettin geç kaldın ya.
Vallahi geç kaldım. <laughs> Can Bey'i aldık senin yerine. Military yapar mıyız yine? Military yaparız. Military'e gidiyoruz.
Tamam.
Senin level kaçtı? Ben bakmadım gerçi de.
Benim elli, elli altı ya da elli yedi olması lazım.
Ee, iki, iki level falan var aramızda herhalde. Benim de elli beş.
İyi. Güzel. Ben M P yedi kasıyordum. M P yedi kasayım diye girmiştim de. Güzel denk geldi.
Hmm.
Termal site'ı istiyorum M P yediye ya. Çok güzel gözüküyor.
Yo lan bitsin geliriz. Sen bir mobile ata koy. Bir iki.
O iyi gel. Haydi bakayım. Ya şu M P yedi çok mükemmel silah. Varsa kullanmanızı tavsiye ederim. Yok ediyor yani.
Hangisi o?
Birileri var. Kutu açtı.
Oyunun giriş sesi nasıl?
Kan ee, o
Can Bey benim sesim geliyor mu sana?
net geliyor.
Tamam. Tamamdır.
Benim ses geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Net geliyor senin de.
Tamam, güzel. Güzel. Baba birinciyiz, güzel. Marketlandık tac olarak.
Taha sen neredesin lan?
Abi şeyde militardayım. Siz neredesiniz?
Ne bileyim ben Can Bey'in peşine daldım ben aşağıya.
Vay, beni sattınız yani.
Satma değil oğlum, ne bileyim. Yani.
Senin silahtan da burada vardı ha, biliyor musun?
Şu Legendary Boxlar bizi zengin etti.
Dur bakalım Yunus Bey bir arayacak mı?
Killstorm var, açtım.
Ara bakalım gelsin.
Gelsen olacak abi. Kaç kere öyle. <laughs>
Zaten dediğin gibi gelse nasıl oynayacak?
Alo. Ben Vahit. Ne diyorsun lan? Ha, iyi, tamam. Şeyde göremedim de merak ettim. Bir arayayım dedim. Ben de dedim gel demiş gelmemişsin.
Abi paraları bir göndererek market bulup yakında varsa.
Tamam, görevi yapıyorum şu anda, bir dakika.
Yok ya gelmedi ben
Sen bir şey yaptın ya, ben bilemem bunu. altmış bin dolar gelecek gençler.
karıştım. Gazla gezdim.
Geldim Faruk abi, sana yakınım ben de.
Var.
Tamam abi.
Bak şurada market var.
Tamam, çok iyi.
Şurada market var.
Görev yaptık.
Şurada market var. Markete gidin.
Nerede?
Bir tane de yedek alın.
altı yüz k tertemiz para. Dengesizin biri bana şey attı bu arada. Ya da ba-, baş bizden, bizden biri mi attı?
Kesin, kesinlikle götürdü bak.
Ne? Ben bir şey yapmadım vallahi.
Bunlar benim yerim nasıl böyle bile? Aa doğru, biz tacız değil mi?
Kesin destek.
Ha, bende istasyon var, aldım.
Tabii ya.
Diğer ben sana kötü.
Aa, ben buradan kaçıyorum.
Burada ista- şey var, istasyon var. Buraya gel istersen.
Geliyor.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Yoksa beni yamultacaklar vallahi burada. Kaç para paramız var.
Ben bütün parayı yolladım.
Tamam. Arabayla geliyorum ben şimdi.
Aa balon gitti. Balona yetişemedik. Ben de bir tane balon şey yapayım.
Balon doluydu zaten. Sen bir daha bir daha bir daha alacaksın.
Ben bir tane daha balon alayım o zaman.
Aynen.
Al.
Balon doluydu çünkü ondan bekledim.
Allah'tan bu balonlar var. Yoksa nasıl şey yapacağız paraları?
Yunus mu ağrı, K K K ağrı var mı?
Gönderiyorsun da do- zor oluyor bayağı.
Doğru ya, helikopteri falan tutuyorlar. Çok sıkıntı. Aldım ben de balon. Varsa artık paranız gelin atın.
Geliyor.
Fransa'da
Ben de bütün paraları attım ben çünkü.
Ben sıfır.
Bitti. Finish. Ben de sıfırım. Güzel.
Taha sen de gel iki sefer al yolla.
Güzel. Ve geldi. Ha, tamam bizim.
Çeşme'de gümrük çalışanının testi pozitif çıkmış.
Kimin?
Üye attılar.
İzmir'de Çeşme'de gümrük çalışan bir adamın testi, testi pozitif çıkmış.
Yakında adam olabilir.
Yani hasta.
Ha, gümrükteki çalışanlar, aileleri, ıvır ne var ne yok toplamışlar, karantinaya tıkmışlar.
Ben bir tane balon buldum bedava.
Getir abi.
Güzel.
Dur, şurada helikopter duruyor, sonra alıp geldim bir dakika.
Tamam.
Hı? Girmişler geldi.
Baraja gelin istersen. Buralar rootlamamışlar.
Celile kızım.
Geliyoruz. Aman ikinci olduk. Ne ara geldi ya bunlar?
Adam mı gelmiş?
Yok yok şey <laughs> birinciliği aldılar.
Vallahi mı? Tüh.
Alırız ya. Burası lootlanmamış.
Birinci çok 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 yakınız. Helikopter de var, çok iyi helikopter. Kutu da var. Birinciyiz galiba.
Aynen helikopter duruyor.
Şu kutuyu alırsam. Helikopter iyi. Başka da alacak bir şey kalmadı galiba burada ya. Helikoptere binip gidelim o zaman.
Bir dakika, bir kutu sesi geliyor bana.
Çok ses var.
Böyle vum vum vum.
Öyle bak.
Sözünü çekmedi.
Şu şurada bekliyorum. Burası neyse artık. Gelirsiniz siz.
Tamam. Ben de söyleyeyim.
Faruk abi.
Bulamadım zaten ya.
Aman aman.
Alana gel alana. Gel gel gel. Tamam.
Oh be. O ne öyle? Şeymiş tamam. İyi birinciyiz yine, adamlar para kaybetti demek ki, öldüler.
Bakın isterseniz bir tane balon var.
Bir şeyler oldu.
Onu da bir yer kalmasın.
Aynen oraya gidelim.
Kaldıralım.
Hop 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 atış ediyor.
Şeye git, yeşile git istersen. Yeşile inelim direkt. İn in in.
Elden aman dikkat, eliye patlamasın, iyi patlamadı.
Açıyorsunuz mu? Hadi balon var bende, gelin.
Aha. Monty var. Kimmiş?
Atabildiğiniz kadar atın.
Marklandık. Birinciyiz. Emir ilk. Bu adam alırsak sekiz yüz k para alıyoruz bu arada. Adamlar yakın bize. Adamlar burada bir yerde. Aa burada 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 gör. Atlayın abi helikopterden, helikopterden atlayın. Düştü. Öldü. Amor var. Geldi. Oo bitirdik adamları.
Birini öldürdüm de. Neredesin sen? Neredesin sen? Sen neredesin göremiyorum ki.
Ben can basıyorum şu an. Ben buradayım.
Niye göstermiyor haritada sen ama? Ha, altımdaymış.
Adamları bitirdik, çok iyi.
Kıyas nettin abam.
İyi abi ne bileyim ben. Reis yanımda uslu uslu duruyor. Ona bakıyorum yani.
Bizim helikopter patladı değil mi?
Nasıl la?
Doğru.
Normal değil abi, durmaması lazım.
İnan durmuyordu lan. Hele dün.
Bende deli para var şu an, yüz otuz. yüz otuz var.
elli beşte bende var da. Adamlar buraya dalarlar bir de.
Market market.
Kardeşim gel ilerlere gidelim abi.
Market market şurada.
Dalar.
Oraya gidelim mi?
Aynen.
Nerede?
Şu üç yüz otuz diyor.
Hadi gidelim oraya.
Gidelim diyeceğim de çok.
Markete gidelim.
iki yüz seksen var. Bak abi Faruk abi gel gel.
Aynen.
He?
Bunları iyi yatırdık.
Karşıda, karşıda var.
Çok iyi.
iki yüz seksen de var.
E
Tamam geliyorum.
O mu düştü?
çok az kaldı birinciliğe. Haydi bakayım.
Alamıyor mu?
Güzel bir win geliyor. Aman aman. Bize iniyor.
Adamlar bize
Adamlar çok yakında olabilir ve Legendary Box var.
Ad, adamlar bize sa- bana saydırıyorlar.
Mı? Legendary mi o? Aman dikkat ölmeyin. dokuz yüz seksen dokuz, yirmi K kaldı şey birinciliğe. Gördüm adamları bende.
Ya abi atıyor beni.
Self revive var.
Normal.
bir milyon.
Yıktım.
Vurduk abi bir milyonu. Emir bir.
Marketten biriniz şey alsa ya.
Ölmemiz, ölmememiz lazım. bir milyonu vurduk. Haydi bakayım. Aman dikkat, hiç bulaşmayın adamlara. Buradan geldi.
Market neredeydi ya?
Bu chopper'lar bize mi vuracak acaba? Şu an merak ettiğim o. Burada revive kitler var. Alacaksanız.
Var bende de. Tamam sen al. Paraları nereden yollayacağız lan? Şu kamyon dibinde değil mi market? Değilmiş.
Market şurada gösteriyor.
Geldiler geldiler. Bir tanesini indirdim.
Ya gitti bütün para.
Aman aman ölmeyin.
Bütün para bende gitti.
Harika be.
C S S'yi sıfırladılar.
Armor var. Uzaktan geldi sıktı.
C S S'yi sıfırladılar.
Burada burada.
Seslerse adamın kapıya baksın.
Bak sık.
Al, alıyorum kendimi, alıyorum ben kendimi alıyorum.
Abi kapıya bak.
Armor basıyorum ben.
O adamlar bir daha buraya inerler abi.
Aldınız mı siz abi onu?
Ben paralarını aldım. Ben de şu an...
Tamam benim
Hop aman aman fena deniyorlar.
Yo senin para yok. Senin para nerede?
benim para
Seni nerede öldürdü?
Sıkıntı.
vallahi bilmiyorum abi. Şeyde, binanın içinde.
Bir sniper var mıdır? Aa, var. Dur bekle, ona vuracağım bir tane ağzına.
Şurada öldürdü beni. Abi roket atıyorlar size. Adamlar şurada.
Aslında önemli değil de. Senin para nerede abi?
Abi biri almış gitmiş olamasın ya.
Zannetmiyorum abi. Öldürdüm ben hepsini.
Nerede bu adamlar ya? Allah Allah.
Aa burada öldürdüler beni işte.
Bende yüz on iki bin var. Aha gel sıktılar uzaktan.
Vay be. üç Ispartalı tekte win aldı. Çok iyi. <laughs>
Nerede bu şerefsizler? Gelecekler gene onlar da.
Oy yatırdım. Yatırdım bir.
Bir tane sniper var sağdaki sarıda. Onu ben bakıyorum. Siz diğerlerine bakın. Aha roket
Oha.
Aman füze geldi.
attı.
Aman aman.
Oy bana fena vurdu.
Aha gidelim ya, ne uğraşıyoruz ya.
Bitti abi zaten.
Gel Cesaret gel.
elli, elli
Gel gel gel
Al içeriye
saniye var.
yanıma gel, yanıma gel.
alın yeterli.
Geliyor. elli saniye kaldı. Şurada yeşil almamız lazım Faruk abi.
Nerede?
Bak yeşil. Ah siktir yaptı.
Sen niye öldün lan?
Ah be bakmadım.
Öldürdü adam. Yeşil şey var ama o adamları öldürmek lazım ya.
Nerede? Abi onu alamayız ki, zor.
Aman ikinciyiz, yapmayın. Ay ay ay.
Abi o yeşili alırsanız birinciyiz.
Gidiyorum amına koyayım. Ama çok uzakta ya. Gidemiyorum.
Ben oraya düşeceğim direkt.
Aynen direkt oraya düştü.
İnşallah. otuz saniye, yirmi saniye, on saniye bir şey kaldı herhalde. Beni koruyun.
Adam görürsen işaretleyeceğim ben.
Tamam. Gördüm. Şurada şurada. Beyler birincilik gitti elimizden.
Hadi Taha al onu.
Aldılar, ikinciyiz.
Ben dikkatleri çekiyorum hadi.
Sana bağlıyız.
Aldım.
Aa, hadi işte bu be.
<laughs> Aa, manyak oldu ha.
Helal olsun be. Harikasın ya.
Bunu paylaş Taha.
<laughs> Yo bunu kaydettim zaten abi.
<laughs>
Tamam.
Son saniyede win aldık, harika be.
Kızım merhaba.
G G.
Ne oldu kız?
YouTube'dan izlersin Can.
C Can Bey'i ekle arkadaş ama sen...
Ee, şey ismi ne video kanalı?
Can.
Ha, ekledim ben friend dedim.
Efendim hadi kabul edeyim.
Tamam. Onu kabul et. YouTube'dan da izlersin bu videoyu.
Sonra so,
YouTube ismi ne? Video kanalı?
Aynen C S S otuz iki. Twitch'te de var.
son sonra geri oynarız. Biz şimdi çıkacağız. Tamam.
Dur kızım ya. Bir dakika var ya tam
Aha çıktın mı?
Ben seninle birlikteyim abi şu an. O adamı ekledin mi sen?
Ekledim arkadaşlar.
Ben de ekleyeydim, iyiymiş.
Durmuyor.
Ee, kabul etmiş ya, geldi.
Hı.
Tamam.
Aa, iyi oynuyor ya değil mi?
Tamam ver gel.
He.
Şimdi
Soğuk dışarısı ya, ben bakarım.
de açılmış bana.
Bu birinciliği de şöyle paylaşalım şurada.